Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's Security Breach Ruin'e D L C'ye devam edeceğiz.
Don't stop looking for me.
Evet, burada kayıt almış, o yüzden burada
I need your help.
Gregory!
tekrardan başlıyoruz.
Gregory!
En son ne yapacağımı bulamamıştım.
I can hear you.
Ee,
If you can hear me, turn off all security.
şu ne yapacağımızı bulamamıştık, orada kalmıştık, böyle sıkışmıştık, kalmıştık.
Turn it all off.
Security?
Bu sefer buraya geçmeye çalışacağız.
What are you talking about?
Umarım geçebiliriz.
None of this makes sense.
Security notes. Find them and turn them all off.
Security Notes falan diyor. Bu Security Notes dedikleri şu bizim kurt köpek gibi bir şey olan
I can't get out until that happens.
Gregory?
var. Orada bir şeyler yap, bir şeyler yapmamız lazım.
Security notes? What the heck are those?
Şurada şeyleri kayıt etmiş mi? Oyunun videoları karşıma çıkıp çıkıp duruyor. Bunları kaydetmemiş. Onları izlememeye çalışıyorum. Oyun, hakkı, oyun hakkında hala bir şey bilmiyorum. Sürekli karşıma hikaye videoları falan çıkıyorum. Ben izle, izlemeyeyim diye şey yapıyorum. O yüzden hemen videosunu çekeyim ve bitireyim diye şey yaptım. Yoksa dayanamayabilirim. Zaten çekmeyi planlıyordum da. Şuradan gidiyorduk. Burada köpek vardı. Köpek mi artık kurt mu ne bilmiyorum. Ha şu işte. Tavşanmış lan bu. Tavşan mı bu ne? Ne yapacağım ama ben burada, bunu gösteriyor. Bu ne? Bir şey değilmiş. Şu kablo var burada. Kabloyu takip ettiğimiz zaman buraya gönderiyor bizi. Burada bir şey var. Bu ne lan? Node bir iş diyor. Ee, ha, bu aktif hale geldi. Aa, böyle yapılıyormuş bu. Şimdi anladım. Bu ne? Bu bunu buraya mı götüreceğim? Yo. Connect the matching holograms. Eşleşen şeyleri götür. Ha. İkisi farklı. Ha. Mesela cupcake'leri bir götüreyim. Evet, olmadı. İlk önce bunları götürelim. Daha sonra bunu böyle yapalım. Bitmesi lazım. Evet, bitti. Ve burası açıldı. Bu maske olayı falan güzelmiş ya. Ben bayağı beğendim bu maskeyi. Hmm. İnşallah jumpscare falan çıkmaz valla. Çıkarsa korkarım çünkü. Sesi birazcık yükselttim.
Aa, yine bu var. Entity falanlar filanlar. Bu ne lan? Yüz diyor. Ha, bu mu? Yok, kurt bu. Antivirüs programs bilmem ne bilmem ne. Ne oluyor oğlum, manyak mısınız lan? Kabloyu takip edelim yine. Kablo böyle gidiyor. Aha bu. Aa!
Stay away from that thing. It's sending out some sort of distress signal and Monty is responding.
Allah'ım ya Rabbim, o ne lan? Maskeyi çıkarınca gitti. Korkudan. Yürü git. Yürü git. Maskeyi çıkar, maskeyi çıkar, maskeyi çıkar. Ne zaman gidiyor bu? E- evet, eğer modu direkt kapat diyor. Bu ne bu arada? Yüz diyor. Yüzledim. Beni gördün mü bu? Hayır. Ya ben böyle oyun ne yapayım ya? Tak şu maskeyi. Burada mı hala? Boş. Çay, noz. Maskede çok durmayalım. Tamam, kapat şunu. Monty geldi daha demin, gördünüz mü? Manyak gibi bir şeydi. Korkudan oraya kaçtım, gitti. Daha demin Gregor dedi ki. E, bekleyin bir dakika, oyunu durdurayım. Daha demin Gregor dedi. E, o şeye yakalan, tavşana yakalanmamaya çalış. Çünkü o seni, o Monty'nin, Monty senin yerini görüyor o seni şey yaptığında diyor. Ben de duydum, ayak sesleri diyorum. Nereden geliyor bu sesler falan diyorum. Meğersem adam gelmiş. Korktum. Diğeri de ha, Monty'ymiş. Monty, döverim seni. Hadi bitir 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 bitir. Bitirdim, çık. Şimdi yarım saat bunu yapacağız değil mi? Çayın şeyini.
Nefes nefese kaldım. Daha demin ki bu arada bağırışım yüzünden çok özür dilerim. <laughs> Çok korkunçtu ama. Vallahi Security Breach'ten çok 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 daha korkunç bu. Ha bir de onda birazcık biliyordum. Oyunu birazcık biliyordum. Birazcık bakmıştım. Ama buna bakmadım. Çok korkunç geliyor. Neden nereler olduğunu bilmiyorum. Hep şunu yemedim. Nope. Aa, gidemiyorum. Lan çık çık çık. Çıktım ve burası açıldı. Aa, burada da var galiba. Çünkü sekiz bir şeyler var. Anladım ya ben, mantık kolaymış. Kabloları takip et yeter. Bir de gece gece video çekiyorum. Gece on falan. Ya gece on o kadar geç bir saat değil de yine de gece yani. Sıkıntı. üç tane diyor bu sefer. Ya bir şey topladığım zaman hiç risk almaya gerek yok. Direkt Monty falan geliyor. Direkt şey yap işte. Bu arada Monty bayağı korkunçmuş ha. Hmm, böyle ayakları falan yok. Elleri bir değişik böyle. Yerde sürünerek gelen bir şey bir şeyin size geldiğinizde, timsah geldiğinizi düşünsenize. İşte bu sefer tam timsah olmuş yani. Gerçek hayattaki timsaha tam benzemiş şu an. Neyse takalım şunu da. Sizi de çok bekletiyorum ya. Ama korkuyorum, ne yapabilirim? Ama bu sefer korkmadan yapmaya çalışacağım bu sefer. Hani korkmayacağım, yapacağım. Ne olabilir ki? Tavşanla ne olacak? Ben bu tavşanı bir araştırayım ya videodan sonra. Ne bu? Yeni karakter. New character unlocked. Who's that Pokemon? Nereye gideceğiz şimdi? Ha bu. Kolay mı ya bu? Heh, bitti. Çıkar şunu, birazcık bekleyelim. Bu gelmiyor ama ben risk almadığım için şey yapmak istemiyorum. Acaba bir tek orada mı geldi? Maskeyi kapatınca gidiyor. Ne zaman geldiğini çözemedim ki. Takalım şimdi. Maskemizi. Hemen yaptık. Bu kolaymış ya. Ya bu müzik ne biçim bir müzik?
Kapının açılması gerekiyor, gidelim şöyle. Allah bismillahirrahmanirrahim. Git yürü git.
I figured it out. The signal was leading Monty to your location. You got out of here just in time.
Look in the camera. The door is open.
Evet.
If you see it again, keep your distance.
E, kapı açıldı diyor. Ha, bu Monty'den ne çektik?
The cater's next door is open.
Monty yürü git ya.
You should be able to find a path to the daycare through the security office.
Başka yere geçelim artık. Monty'den bıktım ben. Çok korkunç bir şey. Vallahi bu oyundaki en korkunç karakterlerden biri Monty olabilir, size gerçekten söylüyorum. Baksanıza tipe falan. Çıkartalım maskeyi. Bu Monty şeye de gidiyor buradan. Bir daha Monty kelimesini duymak istemiyorum ya. Çok korkunç bir şey. Daha deminki olaydan sonra Monty benim için bitmiştir. Ama bakın açılmış. Maskeyi çıkartalım zaten. Maskeyi gereksiz yerlerde çıkaralım zaten, bir şey olmuyor. Bu jumpscare atmaz değil mi bize? Yok. Bu ne? Aa! Flashlight şarj ettiğimiz yer. Ben de diyorum flashlight'ların neden şarjı yok? Kapı otomatik açılıyor. Jumpscare yok değil mi? Grafikler acaba biraz daha iyi olmuş olur. Bu oyunun grafikleri o kadar güzel gelmiyor çünkü bana. Şöyle. Ya ben bir daha maske falan takmayacağım ya. Allah'ım. Ne oluyor? Ya bu Monty çok manyak adam ya cidden. Ha şey var yine. Gregory nerede acaba? Roxy Raceway'in altındayım demişti. Oraya daha çok yol var. Nerelerde bu ya? Benim merak ettiğim tek bir şey var. Biz oyunun sonunda kaçmadık mı? Ne oldu lan? Ha böyleymiş. Ne olur bir şey olmasın, açıldı. Allah'ım yeter ya. Şu şeyler yapmayalım artık. Security node yapmayalım. E, iki tane güzel güzel güzel. İki tane iyidir. İki tane çabuk biter. Bakalım video kaç dakika olmuş. on bir dakika daha iyi ya, çekelim. Zaten daha bir yerlere gelmedik. Daha bu oyunda çok yolumuz var. Bunu da gördüm, hemen yapayım. Abi de bunu yapacağız değil mi? Onu hemen yapmamız lazım. Maskeyi taktığımızda geliyor çünkü bu adam.
Benim bazı arkadaşlarımın dediğine göre bu maskeyi çok takınca geliyormuş. O yüzden maskeyi çok takmamaya çalışıyorum. Ne oluyor lan? Bak ya tam tam timsah olmuş bu sefer. Bunu yaklaşınca jumpscare atmıyor değil mi? Şey değil mi bu? Ee, ismi Paşa, e, ismi Paşa değil, ismi Melek olan köpek. Yaklaşınca jumpscare atıyormuş. Ve çok büyük bir vakit kaybettim şu an. İnşallah beni ta şeylerden başlatmaz. Eğer öyle yaparsa çok ciddi döverim ben oyunu. Valla silerim oyunu. Ya geç ya. Daha demin Monster'ın jumpscare'ini gösterdim size arkadaşlar. Böyle bize yemeye çalışıyor, biz ağzını kapatmaya çalışıyoruz ama bizi yiyor. Terbiyesiz Monty. Nereden başlattı? Burası neresi? Ya Allah'ım niye buradan başlatıyorsun bizi? Evet, bir daha Monty'ye yaklaşmıyoruz. Ben de diyorum ne oluyor lan, bu adam niye bizi aldı elinde falan filan. Çok vakit kaybı yaşadık şu anda ya. Çok büyük bir sıkıntı. Evet, şimdi bir de şu köpeği yapalım. Tavşan mı köpek mi artık ne? Aynı yeri ikinci defa yapıyorum Monty'den jumpscare yedim çünkü. Çok saçma ama nasıl jumpscare atabiliyor ki bize? Sen neredesin, ben neredeyim ya? Öf. Çık. İsmi melek olan köpek dövdü bizi. Monty'ye me köpek dedim. İnşallah sevenler beni dövmez. Güzel. Bug yaptım zaten. Monty gel buraya. Sen neredesin Monty? Arkadaşlar zaten bundan jumpscare yedim ben. Yürü git. Hala orada mı lan o? Neyse gitmeyeceğim. Buraya ne geldik? Maskeyi takacağım. Yine kablolar var. Ha, üstte yine köpek var.
Şu yakınmış. Nasıl yakın? Oha. Nereye gidiyor lan o? Şöyle gidiyordu. Gözükmüyor. Ha, gözüküyor. Neden böyle gidiyor? Neyse. Bakayım bir. Ama gözükmüyor ki de böyle. Monty hala orada. Kapat kapıyı. Neyse ben ilk önce o üstü yapayım. İki taneymiş. Bir de alttaki var. Şuradaydı o da. Alta inelim şimdilik. Oha. Nereye gidiyor? Birazdan takacağım tekrardan. Birazcık bekleyelim. Tak. Ha şu. Ta nerelere getirdim bizi. Daha deminki o Monty jumpscare'den önceki o tavşan jumpscare'ini tekrar görmek istemiyorum. Virüs diyor. Virüs ne olabilir ki? Benim bildiğim virüs F NAF V R Help Wanted'daki Glitchtrap var F NAF'taki. Direkt bitirelim. Kolaymış ya bunlar. Oha, hayvan gibi kastı. Ne oluyor? Ne oluyor? Niye kasıyorsun? Jumpscare yok değil mi? Buralarda jumpscare vardır yani F NAF var, F NAF'ta. Bir ses falan gelir illa ki.
No, it's a dead end.
He deden. Ne oldu lan?
The camera is now activated. The camera is the way forward.
Bir şey yapmamı istiyor bununla.
Find the symbol. Find it. Search the camera.
Onun gereksiz. Aa, bitti. Açıldı.
It's gone!
<gasps> Hadi gidelim.
No way. I walked through a big screen and now I'm in Superstar Daycare?
Aha, daycare'e geldik.
No way this is real. That screen was there before I looked at the camera. I swear.
Allah sizi ne yapmasın. Siz mi varsınız burada? Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümümüz belli oldu. Sun Moon'la falan uğraşacağız. Evet, Reboot the Daycare Attendant diyor. Yani Moon ve Sun'la uğraşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ne oluyor lan? Bay bay.